Sendeyiz. İstediğin zaman başlayabiliriz.
Nasılsın? Aslında biraz yorgunum. Zor bir hafta oldu. Yeni bir işe başladım. Eski iş yerimden çıktım. Yeni bir ortama alışmaya çalışıyorum. Yeni işime alışmaya çalışıyorum. Yeni işim kendi alanımdan, okuduğum bölümden çok uzak bir iş. Öyle kısacası <laughs> yorgunum. Kendini tanıtır mısın? İsmim Fatma Damla, soy ismim Koyun. 23 yaşındayım. Denizliliyim. Bir yıldır Ankara'dayım. Daha bir yıl olmadı. Fizyoterapistim. 4 yıl fizyoterapi rehabilitasyon bölümü okudum. Şu an tam çalışma da denilemez aslında. Daha 2 aylık bir eğitim sürecinin içindeyim. Başka kendim hakkında. Örgü örüyorum boş zamanlarımda. Tığla kendi ceket, oyuncak vesaire. Kitap okuyorum, film izliyorum. Ankara'ya gelene kadar ufak çaplı bir makyaj sayfam vardı, cosplay vesaire. Daha sonra araya pandemi girince, Mart ayı, Mart, Şubat, Mart zamanı araya pandemi girince kirayı ödemek için bütün malzemelerimi satmak zorunda kaldım. Ne kadar üzücü olsa da umarım hepsini tekrar toparlayacağım. Seni ne mutlu eder? Bu soru şu an için mi, gelecek için mi? Bunu biraz düşünmem lazım. Şu an için beni mutlu edecek şey para. Açık ve net bir şekilde yani. Çünkü borcum var. Bir şekilde geçimimi sağlamaya çalışıyorum. Tek başıma yaşıyorum. Ama genel olarak hayat konusunda beni mutlu edecek şey yanımdaki insanlar. Sevdiğim insanlar, bana değer veren insanlar, aynı şekilde benim değer verdiğim insanlar. Bu şekilde. <laughs> En sevdiğin ve en sevmediğin özelliğin.
En sevdiğim özelliğim gözü kara olmam, cesur olmam. Örnek vermem gerekirse ailemin yanından buraya geldim. Babam asker, tayinleri Kilis'te. Okul bittikten sonra bir yıl onların yanına gittim. Onların yanında kaldım. Daha sonra paldır küldür Ankara'ya geldim. Ben iş buldum ve gidiyorum diyerek Ankara'da hiç kimseyi tanımıyordum. Ev arkadaşımı internetten buldum. O derece kimseyi tanımıyordum. Sonra kendime bir hayat kurmaya çalıştım. Hayat kurmaya çalışıyorum hala da. İşte eski işimi bıraktım. Yeni bir işe geldim. Eski işim de pilates eğitmenliğiydi. Bir yıl pilates eğitmenliği yaptım. En sevmediğim özelliğim de insanlara gereğinden fazla bağlanıyorum. Yani bağlanmamam gereken şekilde bağlanıyorum ve insan odaklı, insanları seven bir yapım var. Birisine her koşulda, her şekilde yardım ederim, düşmanım dahi olsa. Yani aynı şeyi karşı taraftan da bekliyorum çünkü bir değer vermişim ve o değeri görmek istiyorum onlar tarafından. Yani çoğu zaman da olmuyor çünkü yanlış insanlara yanlış değer veriyorum ve bu özelliğimi de aşmaya çalışıyorum diyelim. Elinde bir imkan olsa bedeninde ne değiştirmek isterdin? Aslında o kadar çok var ki <laughs> ne değil de neleri değiştirmek isterdim daha doğru bir şey olurdu. İlk sanırım omzumda bir iz var. Onu değiştirmek isterdim. Keloid doku denilen bir doku cinsi. İlkokuldayken aşı yüzünden olmuştu. Yaklaşık şu kadar boyutunda bir iz. Yara izine benziyor biraz. Onu değiştirmek isterdim. Belimde bir iz var. Bisikletle sürüklenmiştim. Bisiklet sürmeyi bilmeme <laughs> rağmen şu kadar boyutunda şöyle şurada bir iz var. Onun dışında sanırım gülüşümü değiştirmek isterdim ya da yüz yapımı, çenemin biraz daha uzun olmasını. Klasik güzellik standartları çerçevesinde. Tabii güzellik de göreceli bir kavram ama yani ben kendime yüzüm daha güzel olsa daha güzel <laughs> gelecekmişim gibi geliyor. Çevrendeki insanlarda değiştirmek istediğin bir şey var mı? Şimdi çevremdeki insanlarda, yakın çevremde çok değiştirmek istediğim bir şey yok. Çünkü yakın çevremizi kendimiz seçiyoruz ve kendimize uygun insanları yakın çevremize alıyoruz. Ama sanırım yakın olmak istediğim birkaç kişi var. Onların benim hakkımdaki düşüncelerini değiştirmek isterdim. Onlara gerçek beni göstermek isterdim. Hani yaptığım hatalarla olan beni değil, gerçek içimde olan beni göstermek isterdim.
İnsanların senin hakkındaki düşüncelerini ne kadar önemsiyorsun? Uzun bir zaman öncesine kadar bayağı bir çok önemserdim. Hani bundan bir 3-4, yani çok uzun bir yıl değil ama 23 yaşında olduğum için bana çok uzun zaman geliyor. 3-4 yıl öncesine kadar çok aşırı önemserdim. Nasıl bu şekilde giyinir, nasıl bu şekilde saçlarını boyar vesaire. Saçlarım mavi renkti. Onları çok önemserdim. Sonra önemsememem gerektiğini fark ettim. Benim hayatım, benim kurallarım, mutlu olmam lazım ve mutluluğu da kendimi mutlu edecek şeyleri yaparak bulabileceğimi fark ettim. Şu sıralar yine de ister istemez ufaktan bir yeni ortamın verdiği endişeden dolayı biraz düşüncelerini önemsiyorum. Ne düşünürler, anlaşabilir miyim, nasıl düşünürler, ne hissederler, beni severler mi? Biraz düşünüyorum <laughs> diyelim. Sen olsan seni sever miydim? Kesinlikle severdim. Yani gerçekten kendimi severdim çünkü insanlara değer veriyorum. Elimden geldiğince kimseyi kırmamaya çalışıyorum. Zevkli bir insanım, eğlenceli bir insanım. Değişik, çılgın bir insanım. Ben olsam beni çok <laughs> severdim. Hakkında kimsenin bilmediği bir şey söyler misin? Kimsenin bilmediği bir şey. Ben genelde fazla açık sözlü olduğum için ve her şeyi anlattığım için çok kimsenin bilmediği bir şey yoktur. Yani en fazla şey söyleyebilirim. Hani çok fazla insanın bilmediği bir şey söyleyebilirim. Biraz şey var bende. Karşı cinste mesela ses beni çok çeken bir şey. Ses fetişi mi diyeyim artık, nasıl desem <laughs> tam olarak bilmiyorum ama karşı cinsin ses tonu, diksiyonu, ses rengi beni çok etkiliyor. Hani insanlarda karşı cinste özellikle ilk baktığım şey ses oluyor. Hani vücut yapısıdır, güzelliğidir vesaire şeklinden çok ilk baktığım şey ses oluyor. Bu da çok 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 yakın çevrem dışında çok fazla kişi bilmez eğer ağzımdan kaçırmadıysam. Neden bu dünyadasın? Bunu ben de tam olarak çözemedim. Yani kendime klasik felsefenin ilk baştan beridir sorulan sorularından birisi: neden varız? Neden var olduk? Tanrı bizi neden yarattı? Nedenini ben de bilmiyorum. Çok fazla bir amacım da yok. Sadece kendimi mutlu etmek gibi bir amacım var. Yani bu mutluluğu olmak için bu dünyadayız diyebilirim sanırım. Tam emin olmamakla beraber.
Muhtemel senlerin en iyi versiyonu musun? Hayır. Muhtemel benlerin en iyi versiyonu değilim. En kötü versiyonu da değilim ama daha iyi bir versiyonum olacak. Çünkü sürekli ileriyi hedefleyen bir insanım. Hani dünümün bugünümden daha iyi olmasına izin vermek istemiyorum. Yarın bugünden çok daha iyi olsun. Ondan sonraki gün daha da iyi olsun. Sürekli ileriyi hedeflerim ve her seferinde bunu başarmaya çalışırım. En büyük pişmanlığın nedir? En büyük pişmanlığım insanlara güvenmek. İnsanlara kendimi açmak, sırlarımı paylaşmak, beni nereden yaralayabileceklerini göstermek, onlara bağlanmak. Çünkü ne kadar insanlara güvenirsen, ne kadar kendini açarsan onlar seni o kadar iyi yaralıyorlar. Bunu defalarca tecrübe ettim. Yine edeceğim. Yani az çok kendimi tanıyorum. Hatalar yaparak öğreniyoruz. Bazı hataları 1000 defa yapmamız gerekiyor. Bazı hataları bir kez yapıyoruz. Yine de en büyük pişmanlığım insanlara güvenmek ve bağlanmak. Günah, yasak, ayıp ve benzeri kavramların olmadığı bir düzende bugün kendini yapmaktan geri tuttuğun neleri yapardın? Bunu biraz düşünmem <laughs> lazım. Hani o kadar çok var ki olayı değil. Hani o kadar az ki neler acaba olayı. Aslında çoğu şeyi yaptığım için yani çoğu şeyi yaptığım için çok bir <laughs> cevabım yok. Ama sanırım şey yapardım, hani hırsızlık yapardım ama onu da çok yapabileceğimi çok düşünmüyorum. Çünkü başka insanları üzmeyi sevmiyorum. Hani istemiyorum da. Günah olduğu için değil ya da ayıp olduğu için değil. Çünkü başkasının bana hırsızlık yapmasını istemezdim o yüzden. Ama tamamen özgür bir ülkede olduğumuzu, tamamen her şeyin karşılıklı değil de tüm imkanların var olduğu bir ütopya düşünürsek, hırsızlık yapardım. Mesela mağazaya girip istediğimi çalıp çıkardım ve tutuklanmazdım. <laughs> Geri kalan çoğu şey hayatım çok dolu dolu yaşamaya çalıştığım için hani günah da olsa ayıp da olsa bazı <laughs> şeyleri yaptım.
Kararlarının ne kadarında toplum baskısı etkisini hissediyorsun? Tam olarak toplum baskısı değil de aile baskısını çok fazla hissettim bir dönem. Biraz despot bir ailem var babamın askerde olması sebebiyle. İşte saçlarını renkli boyama, bizim istediğimiz bölüme git, şöyle giyinme, böyle giyinme vesaire. Ama onu kırdım. Yani bunu da onlara ufak ufak aşılamaya çalışıyorum. Hani bakın ben buyum. Ben bu şekilde mutluyum. Artık yaşım da ilerliyor. Her şeyi sizin istediğiniz gibi yapamam. Ama hala yani ailemi üzmemek için, hani tam olarak baskı da diyemem ama ailemi üzmemek için onlara yalan söylediğim şeyler var. Maalesef. Kendi hikayeni yazıyor musun yoksa hikayenin yazıldığını mı düşünüyorsun? Bu yıla kadar kendi hikayemi hep başkalarının yazdığını düşünürdüm. Ankara'ya geçen sene Kasım'da geldim. Fizyoterapiyle alakalı bir kurs için ilk geldiğimde. Orada o zamana kadar çok depresif bir moddaydım. Hani 20-22 yaşındaydım ama kendimi 40 yaşında falan hissediyordum. Benim için her şey geçti. Benim artık bu noktadan sonra yapabileceğim hiçbir şey yok modundaydım. Daha sonra Airbnb'de evinde kaldığım kızın bir arkadaşı benimle konuştu. Kendisi 40 yaşındaydı. Abi, söylediği şeyler suratıma tokat gibi çarptı. Damla dedi, sen 23 yaşındasın ve hayatın çok daha yolun başındasın. Güzel bir bölüm bitirmişsin. Güzel bir iş sahibi olabilirsin. Hani gördüğüm kadarıyla da çok güçlü bir kadınsın. Hani neden bu şekilde düşünüyorsun? Neden kendi kendine eziyet ediyorsun? Neden her şeyin senden geçtiğini, hani iplerin kontrolün dışında başkalarında olduğunu düşünüyorsun dedi. Onun bu konuşması benim kafamda bir ampulün yanmasına <laughs> neden oldu. Daha sonra eski çalıştığım pilates stüdyosuyla konuştum ve sizinle stajyer olarak başlamak istiyorum dedim. Maddi olarak hiçbir beklentim yok sizden. Beni eğitim sürecine alır mısınız dedim. Aileme de ben iş buldum diyerek, <laughs> umarım ailem bu videoyu izlemez. <laughs> Ben iş buldum diyerek çıktım yanlarından. Sonra Ankara'ya geldim ve iplerin tamamen elimde olduğunu hissettim. Hiç olmadığım kadar güçlü olduğumu hissettim. Beni tutan kimse yoktu. Hesap verebileceğim hiç kimse yoktu. Sadece ben vardım ve yapabileceğim şeyler vardı.
Son dönemde ufak ufak yine iplerin başka insanların ellerine geçtiğini hissediyorum. Bu beni biraz rahatsız etse de artık bunun dönem dönem olacağını farkına vardım. Sürekli kontrolü kendim de tutamam. Kontrol manyağı bir insan değilim. Ama tekrar kontrolü elime alıp kendi hayat çizgimi kendim yoluna koymaya çalışacağım. Ufaktan çalışmaya da başladım. Yeni işime girdim, yeni arkadaş çevresi, hayatımda bir sürü yenilik var şu an. Bundan çok da memnunum, çok da mutluyum. Artık hikayemi ufaktan kendim yazmaya başladım. Nihai hayalin nedir? Çok komik olacak belki ama deniz kızı <laughs> olmak. Yani küçüklüğümden beridir ben deniz kızlarına hep böyle takıntılı derecesinde çok aşırı seven bir insandım. Belki küçük deniz kızının hikayesi beni çok etkiledi. Tam ben de bilmiyorum ama hani hep bir deniz kızı olmayı çok istedim. Bunu da çok yakın çevrem dışında kimse bilmez. Yurt dışında deniz kızı mesleği var aslında. Hani yani bayağı kuyruk giyip işte gösteri yapıyorlar ya da bir şekilde bu şekilde para kazanıyorlar. Hayalimi yapıyorlar <laughs> gibi bir şey, hayalimi yaşıyorlar gibi bir şey. İnsan kendi gözünün içine bakarak yalan söyleyebilir mi? Evet, söyler. Çok da güzel söyler. Çünkü beynimiz inanmak istediği şeye inanır. İnsanın kendi kendini kandırması da aslında budur. Ben bunu defalarca yaptım kendime. Geriye dönüp baktığım zaman keşke yapmasaydım, keşke etmeseydim dediğim çok fazla an var. Ama beni bugüne getiren şeyler de bunlardı. Başkalarına yalan söyleyebiliyorsun. Hani kendine de çok rahat bir şekilde yalan söyleyebiliyorsun. En basit konu aslında şey mesela duygusal boşluktasın ve daha önce hiç sevmeyeceğin bir insanı seviyorsun. Ya da çok hoşlanıyorsun ama aslında normal koşullarda, normal kafayla hiç sevebileceğin bir insan değil, hiç hoşlanabileceğin bir insan değil ama sen sadece onu sevmek istediğin için, onu sevmen gerektiğini kendi kendine söyleyerek ondan hoşlanmaya başlıyorsun. Yani bana göre o insanın kendine söyleyebileceği en büyük yalanlardan bir tanesi bu. Diğeri de ben hiçbir şey yapamam yalanı. Ben çok güçsüz birisiyim, ben çok aciz bir insanım yalanı. Aslında değiliz. Hiçbirimiz güçsüz insanlar değiliz. Hiçbirimiz aciz insanlar değiliz. Sadece imkanımız olmadı ya da çevremizdeki insanlar yüzünden olmadı. Bunu fark ettiğimiz zaman, elimizden gelenin her şeyi yaptığımız zaman çok güzel konumlara ulaşabileceğimize inanıyorum. O yüzden sabah aynaya kalkıp böyle aynaya baktığım zaman böyle en çok seni seviyorum falan <laughs> yapıyorum.
Bugünkü cevaplarımda ne kadar dürüstüm? Kesinlikle %100 dürüstüm. Ya ben yalan söylemeyi seven bir insan değilim. Aileme mecburiyetten biraz da hani zaruri olaraktan yalan söylerim. Ama onlara söylediğim yalanlar da çok aşırı ekstrem yalanlar değillerdir. Hani eninde sonunda onlara da doğruyu söylerim. Ama çevreme, özellikle sevdiğim insanlara ya da yeni tanıştığım insanlara yalan söylemem. Çünkü yalan söylemek için bir sebebim yok. Hani beni böyle kabul etsinler, beni böyle sevsinler. Ben benim. Yani yalan söyleyerek kendimi ne yüceltebilirim, ne aşağılayabilirim. Eninde sonunda her yalan ortaya çıkar. Bu kadar. Bitti.
Sorular bitti. Ne yapmam lazım?
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey yok sanırım. Röportajlardan hiç röportaj yapmadığım için çok <laughs> geriliyorum ya da aklıma çok fazla bir şey gelmiyor. <laughs> Çok kısa oldu. Normal koşullardan büyük ihtimalle çok daha kısa olmuştur. Biraz gergin bir yapım var. O yüzden tam olarak ne demem gerektiğini ya da ne kadar şey söylemem gerektiğini bilmiyorum. <laughs> Normal hayatımda çok konuşan bir insanım ama böyle şey olunca, röportaj tarzı bir şey olunca geriliyorum ister istemez.
O zaman geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Mikrofonu sökebilirsin.
Tamamdır. Çıkardım. Sandalyeyi hareket ettirmedim.